Renk farkını görüyorsunuz.
Kesecek misin buraları?
Yok, herkes keseceğim kanka.
Tamam, tanıdık var.
Tanıdık.
<laughs>
<laughs> Sayın Audi, Sayın BMW. Üretmeyin abi, krem araba nedir ya? Sığmıyor mu? Harbi mi diyorsun? Bu kaç inç? Ulan siz izleyin diye motoru kırdım, rektifiye yaptırdım be. <laughs> Evet arkadaşlar, Mali geldi. Vallahi arabayı alalı 1,5 sene olacak. Ya 1,5 senedir arabanın içini bir kere bile yıkatmadım, biliyor musun? <laughs> Ciddi bir renk farkı var. Fotoğraf çekiyorum, arabanın fotoğrafını çekiyorum. Otomatikman modum düşüyor abi. Şu an jantı, işte disklerin büyük olmasının olayı bu arkadaşlar. Hayırlı olsun kardeş araban. Lifte kalkacak, jantlar sökülecek, jantlar sökülüp buraya gelecek. Aman Allah'ım, 3 Genç Road Balance'a geldik Rıza abinin oraya ama arabaya jant bulamadık. M3 frenlerden dolayı abi. Yani geçici jant bulamadık ki bizi idare etsin diye 2-3 gün. Şimdi abi şöyle karar verdik. Arabayı götüreceğim İrfan amcaya. Araba lifte kalkacak, jantlar sökülecek, jantlar sökülüp buraya gelecek. Çünkü üzerindeki frenlerden dolayı abi. Evet, yaptık bir şey. Frenleri koyduk ama işte bu tür sıkıntılar yaşıyoruz abi. Evet arkadaşlar, videonun devamındayız. Şu anda Genç Road Balance'a geldik. Rıza abinin yanına geldik. O gün geldiğimizde jant bulamadık. Arabanın disklerinden dolayı arabaya uygun jant bulamamıştık. Allah'tan ben eski jantlarımı atmamıştım ve onları getirdim şimdi. Onlar arabaya takılacak. Fakat onda da şöyle bir durum var abi. Sağ arka jantım benim çatlak olduğu için ve tekrar kaynak, hatta iki kere kaynak yapıldığı için yeni jant almıştım. O yüzden renk farkı vardı. Şimdi o jantta da çatlak olduğu için abi Rıza abi onu geçici olarak 2-3 gün idare etsin diye ufak bir kaynak atıyor abi. O kaynağı attıktan sonra jantları burada bırakacağız. Getirdiğim jantlar arabaya takılacak. 2-3 gün sonra inşallah yenilenmiş jantlarımızı arabaya takacağız. Sonunda şu renk farkından kurtuluyoruz abi. Bera'nın oyuncağı burada bu arada. Evet. Rıza abi şimdi geçici olarak takacağımız janta bir kaynak atacak ki 2-3 gün idare etsin. Bera'nın oyuncağı abi bu. Benim çocuğun oyuncağı abi. Odaya girdiği an bunu böyle alıyor, yerde böyle sürüklemeye <laughs> başlıyor. Oğlum oyuncağını geri getireceğim, merak etme. Jantlar arkadaşlar burada. Hasan abi o gün sağ olsun şirketin deposundan getirdi. Şimdi idareten bunları takacağız abi arabaya. Günaydın, günaydın. Ben sizden önce geldim ama. <laughs> Abi onda çatlak matlak yok değil mi ya bu jantta Rıza abi? Yok değil mi abi? He?
Birkaç tane var.
Harbi mi diyorsun? Nerede var abi?
<laughs> Yok.
Ha abi <laughs> Rıza abi vallahi oturup ağlayacaktım abi, biliyor musun? Yani şöyle olacak abi. Bu üzerinde çıkan jantlar var ya abi. Bakayım bir bu hangisi? Farklı olan.
Bu farklı biraz.
Yok yok şey. Sağ arkadan söktüğümüz neredeydi abi?
Bunlar şimdi.
İlk gelen herhalde ya.
Bunlar aynı, şu farklı.
He, bu farklı, tamam aynen. Şimdi Rıza abi diyorum ki abi yine bak bu renk. Hani bu rengin bir tık koyusunu yapabiliriz abi.
Tamam.
Hepsinde. Olur değil mi abi?
Tamam.
Yani bu ne diye geçiyor? Gun metal diye geçiyor herhalde. Gun metalin bir tık koyusu abi ya. Bu çok açık. O disklerde de güzel durmuyor abi. Hani bunun bir tık koyusunu yaparsak çok daha iyi olur abi.
Tamam.
O zaman sen de abi o iş.
Hallederiz.
Tamamdır abi. Şu anda jantlar söküldü. Geçici olarak takacağımız jantları takacağız. Daha sonra buradan ofise gideceğim. Bir iki gün sonra jantlar boyanmış bir şekilde hazır olmuş olacak. Eğer olabilirse abi, vakit bulabilirsek ben de gideceğim abi. Oraları, o kısımları size böyle video çekmek istiyorum. Jantlar boyanırken, kumlama işlemi yapılırken bir video çekebilirsem de güzel olur. Dedik. Jantlarımız sonunda geldi ve şimdi jantlara doğru bakmaya gidiyorum Erdal abi. Bakabilirim değil mi abi artık? Üf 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 üf. Arkadaşlar cillop cillop, jantlar cillop. Mükemmel olmuş ya. Vallahi mükemmel olmuş abi. Süper olmuş abi. Süper süper süper. Ama gerçekten 10 numara ya. Sıfırlanmış ya. Bildiğin sıfır jant yani. Harbiden çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Abi gerçekten çok güzel olmuş. Rıza abi şimdi taksın bakalım. Bir de arabanın üzerine bakalım. Nasıl oldu? Nasıl bitti? Bir bakacağız.
Ya bu saatten sonra arabanın çok bir eksiği kalmadı. Ya bu arada arkadaşlar videoda söylemedim ama kısmetsiz bir durum yaşandı. Yani jantları almaya giderken Rıza abinin oğlu ufak bir kaza geçirdi maalesef. Yani benim jantlardan kaynaklı olduğu için de ben biraz böyle üzüldüm. Hani benim jantları almaya gitti çocuk sağ olsun. Yani başına da ufak bir kaza geldi. O yüzden böyle çok da şeyimiz yok yani. Şimdi jantlar takıldı abi. 10 numara oldu. Arabanın eksiklerini bir bir tamamlıyoruz. Ne yaptık abi? Arabaya motor yaptırdık. Bu işi bitirdik. Tamam. Temiz biniyoruz. 2 abi arabaya frenlerimizi taktık. 3 jantlar benim çok böyle takıldığım konuydu. Bir de yaz geliyor şimdi. Yazın abi biraz daha böyle şey oluyorum hani. Dikkat ediyorum. Arabayı yıkıyorum haftada bir, temiz bineyim diyorum. O jantların çizikleri, renk farklılığı falan gerçekten çok yoruyordu. Onu da hallettik. Şimdi abi 3. aşamada arabanın iç döşemelerine geçeceğiz. O da muhtemelen Eylül-Ekim'i bulacak. M3 koltuklar, M3 döşeme, kapı içleri, tavan, taban halısı siyah olacak, tavanı komple alkantara olacak, torpido falan boyanacak. M3 koltukları gelecek ama ondan önce bizim komşumdan, üst kat komşumdan kaynaklı arabanın dışında, şimdi ben diyorum ya hani jantlar beni rahatsız ediyor, jantları boyatayım güzel dursun. Arabanın dışında da üst kat komşumun balkonunu sürekli kireçli suyla ya da işte deterjanlı yıkamasından kaynaklı arabanın üzerine akan o su kurumuş etmiş. Arabanın böyle sağ arka çamurluğu, bagajının olduğu kısım abi. Şimdi yağmurlu çok da belli olmuyor ama orada böyle bir kireç kurumuş ya da işte artık neyle yıkıyorsa o kurumuş abi, pasta cila olması gerekiyor ama pasta cila açıkçası yaptırmayacağım. Yani niye yaptırmayacağım? Çünkü abi o binada oturduğum sürece bu kadın balkonunu yıkamaya devam edecek ve arabanın içinden geçmeye devam edecek. Hey yarın öbür gün arabaya böyle bir şey alırım işte film milim alırım hani perde merde böyle üzerini kapamak için. O zaman biraz daha güvende olur. Yaza güzel giriyoruz abi. Temiz jantla giriyoruz. Temiz motorla giriyoruz. Temiz frenle giriyoruz. Arabanın şu anda artık büyük bir masrafı kalmadı diyebilirim. Of maşallah maşallah maşallah. Evet arkadaşlar ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Kul nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezi yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Amin diyelim. Kendi nazarım değmesin abi. Çünkü kendi nazarım değiyor arkadaşlar. Kendi nazarım değiyor. Bu arada videoda reklam içermiyor. Bu şekilde jant lastik işleriniz olduğu zaman abi yine burayı tercih edebilirsiniz. Genç Road Balance Rıza abinin yanına gelebilirsiniz. Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Gönül işi bunlar biliyorsunuz. İrfan amcada da aynı şeyi söylüyorum. Bayram abide de aynı şeyi söylüyorum. Rıza abi için de aynı şeyi söylüyorum. Şimdi bir bakalım abi. Arabayı dışarıdan şöyle bir çekimini tamamlayalım. Ondan sonra videoyu kaparız.